Samsun'da silahlı adam eşini taciz etmekle suçladığı adama bir bankanın veznesinde kurşun yağdırdı. Ağır yaralı adam hastaneye kaldırıldı. Saldırgan teslim oldu. Olay anı ise kamerada.
Veznede silah patladı. Tacizci şüphelisini böyle vurdu. Olayın adresi Samsun. Dönerci dükkanı işleten kırk üç yaşındaki Halit Hoşaf'la sanayi sitesinde hurdacılık yapan Sadık Öztürk bir bankada veznenin önünde tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesiyle kırk bir yaşındaki Sadık Öztürk silahını çekti, kurşun yağdırdı. Vücuduna beş kurşun isabet eden dört çocuk babası Halit Hoşaf ağır yaralandı. Yaralı hastaneye kaldırıldı, silahlı saldırgan avukatıyla karakola giderek teslim oldu. Halit Hoşaf'ı eşini rahatsız ettiği için vurduğunu söyleyen Sadık Öztürk çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.